Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya?
Hepimiz yağmur bastırınca bir anda ortaya çıkan basit şemsiyeleri ve naylon yağmurlukları biliriz. Bunlar bir anda ortaya çıkar ve o an olabilecekleri en değerli anlardır. Türkiye'de bir grup gazeteci işte tam olarak böyle. Ne zaman Suriye'de bir kurşun atılsa, ne zaman Irak'tan bir kaos haberi alsak bunlar ortaya çıkar. Ve İsrail'i, Amerika'yı almadan bir takım anahtar kelimelerle başkalarını suçlarlar. Biz bu naylon yağmurlukları katil Esed'in kardeşim Esed'e dönüşürkenki sessizliğinden, Sisi kardeş olunca Rabia'yı unutmalarından, İsrail'e akıtılan petrol için sent hesabı yapılırkenki suskunluklarından tanırız. Cins cins hareketler yapan naylon yağmurlukları tanımanız için size birkaç ipucu verelim. Kendisini gazeteci veya benzeri unvanlarla tanıtan bu kişiler Müslümanları dert edindiğini iddia eder ama Amerika'nın Irak ve Afganistan işgalini ağızlarına almazlar. Katil İsrail'in başkanının törenlerle karşılanmasını sorun etmezler, Kürecik ve İncirlik üslerini gündemlerine almazlar. İsrail'le devam eden kirli ticareti konuşamazlar ama bunlara rağmen buldukları her fırsatta Saadet Partisi İrancı derler. Bu belirtileri görüyorsanız tam olarak doğru kişileri buldunuz. Son bir ipucu daha. Onlar kendilerine biçilen rolü iyi oynarlar. Gazete köşelerinde gereğini yaparlar ve yandaşlık yapmayı asla ihmal etmezler. Onlarla aramızdaki temel fark şu. Bizim durduğumuz yer 55 yıldır aynı. Biz İrancı değiliz. Müslümanların birliğinden yanayız. Biz Müslüman ülkelerin toprak bütünlüğünü savunuyoruz. Bölgemizde çıkacak her iç savaşın Siyonizme hizmet edeceğini biliyoruz. Biz İran, Irak, Suriye ve bölge ülkeleri ile birlikte hareket edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ama onlar Amerikancıyız diyemedikleri için bize mütemadiyen siz İrancısınız diyorlar. Son olarak biliyoruz ki onların suçlarına ortak olmayı reddedenlere öfkeleri suçları kadar büyük.